Evet, buyurun. Neyi çözüyoruz şimdi biz? Kazanım testleri. Milli Eğitim'in e, iki bin yirmi L G S için hazırlamış olduğu e, Türkçe kazanım testlerini çözüyoruz.
Türkçe kazanım testi.
Birinci temayı çözeceğiz, değil mi? Evet, buyurun başlayalım.
Evet. Bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisi verilenler getirilmelidir? Ünlü besteci Beethoven yirmili yaşlarının sonlarına doğru işitme sorunları yaşamaya başlamıştır. Bu sorunlar nokta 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 neredeyse hiçbir şey e, nokta nokta haline gelen Beethoven'ın bu esnada yeni bir yöntem geliştirdiği söylenir. Beethoven piyanosuna tutturduğu metal bir çubuğu nokta nokta kemik titreşimi yoluyla sesleri duymaya çalışıyordu. Bu yöntemde piyanoda oluşan titreşimleri metal çubuktan geçerek dişlere ulaşıyor ve buradan kafası, kafatası aracılığıyla iç kulağa iletiliyordu.
Hmm.
Ee, şimdi e, ün, şeyden yani ilk boşluktan başlayarak şey yapayım. Şıklardan giderek yani.
Evet, şıklardan gidelim. A seçeneğini koyalım.
Ünlü besteci Beethoven yirmi yaşlarının sonlarına doğru işitme sorunları yaşamaya başlamıştı. Bu sorunlar çözülünce neredeyse hiçbir şey, yani bu mantıksız oluyor. Çözülseydi eğer böyle bir yöntem ge- geliştirilmezdi zaten.
Evet, tamam gitti.
İlerleyince e, bu sorunlar ilerleyince neredeyse hiçbir şey duyamaz hale gelen Beethoven'ın bu esnada yeni bir yöntem geliştirdiği sonra Beethoven piyanosunu tutturduğu metal bir çubuğu ısırarak kemik titreşimi yoluyla sesleri duymaya çalışıyordu.
Bu sorunlar ilerleyince neredeyse hale gelen Beethoven'ın
Bu mantıklı.
hmm.
Bu olabilir.
Evet. Evet. Bu sorunlar ortaya çıkınca
Ee, bu sorunlar ortaya çıkınca neredeyse hiçbir şey işitemez e, hale gelmiş.
işitemez.
Ama fırlatarak olacağını sanmıyorum.
Bir de ortaya çıkınca e, neredeyse hiçbir şey, yani bir süreç gerekiyor değil mi?
Evet.
Yani çıkar çıkmaz hemen şey değil yani hale gelmek. Yani biraz demek ki ilerlemiş bir süreç var. Evet, çubuğu fırlatarak kemik titreşimi olmaz.
Hı,
Değil mi?
yani mantıksız oluyor.
Evet, aynen o da mantıksız. Bu sorunlar yaşanınca
Ee, bu sorunlar yaşanınca neredeyse hiçbir şey sezemez hale gelen, yani
sezemez hale gelen
sezemez hale gelen Beethoven'ın bu esnada yeni bir yöntem geliştirdiği. Sonra işte e, bağlayarak metal bir çubuğu bağlayarak kemik titreşimi yoluyla sesleri duymaya çalışıyordu. Ama bağlayarak yani aynen
nereye bağlıyor? Aha, evet. Yani şimdi burada ısırarak deyince ağzına bağladığı, ağzına tutturduğu belli.
onu da yani
Ama bağlayınca nereyi tutturdu yani? O çok açıklayıcı bir anlatım olmuyor.
onun için cevap
Cevap Bursa. En mantıklısı Bursa. Evet, geçiyoruz.
Buyurun.
Bu iki cümlede ifade edilen anlamca doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir?
Hı hı.
Ben Lesmente Atlas Okyanusu'nun yüzme tahtası kullanmadan yüzerek geçen ilk kişidir. Fransız yüzücünün, yüzücünün bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaptığı bu yolculuk yetmiş üç gün sürmüştür. Şimdi bu sorularda, şıklarda yukarıda verilen her şeyin olması gerekiyor.
Evet, bütün her şeyin olması lazım.
Yani en ufak şeyin bile orada yazıyor olması gerekiyor.
Evet.
Bakalım, Atlas Okyanusu'nun yüzme tahtası kullanmadan yüzerek geçen Ben Lesameton'un bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Fransa'da yaptığı bu yolculuk yetmiş üç gün sürmüştür. Fransa'da yaptığı bu yolculuk diyor, Fransa'da yapmadı. Yüzücü Fransız.
Hı.
Onun için A şıkkı gitti.
Evet. A şıkkı Fransa'da olduğunu eklemiş. Demek ki yok. Evet.
bin dokuz yüz doksan sekizde yetmiş üç gün süren yolculuğunda Atlas Okyanusu'nu geçen ilk kişi olan Ben Lesmente adlı yüzücü Fransız kökenlidir.
Fransız kökenlidir. Doğru. Ama başka şeyleri unutmuş sanki.
Ee, yetmiş üçü yazmış. Atlas Okyanusu'nu yazmış.
Hı hı.
Ama geçen ilk kişi demiş. Yüzme tahtası kullanmadan geçen ilk kişi olacak.
Geçen ilk kişi demiş. Evet. Evet. Yüzme tahtası kullanmadan geçen ilk kişi. Evet. Tamam.
Onun için B şıkkı da gitti.
Gitti. Evet.
Atlas Okyanusu'nu yüzme tahtası kullanmadan geçerek, yüzerek geçen ilk kişi olan Fransız yüzücü Ben Lesmente yetmiş üç gün süren bu yolculuğunu bin dokuz yüz seksen sekizde gerçekleştirmiştir. Ee, burada Atlas Okyanusu'nu söylüyor.
Evet.
Yüzme tahtası kullanmadan yüzerek geçen ilk kişi olduğunu söylüyor.
Hı hı.
İşte ismini, Fransız olduğunu, yetmiş üç gün sürdüğünü, bin dokuz yüz doksan sekizde gerçekleştiğini.
Evet.
Yani yukarıdaki her şey burada var.
Anlatıyor. Hı hı. Evet.
Ben Lesmente Atlas Okyanusu'nun bin dokuz yüz seksen sekizde yüzme tahtası kullanmadan yetmiş üç günde yüzerek geçen ilk Fransız yüzücüdür.
Evet. Başka?
İlk Fransız yüzücü değil, ilk yüzücü.
Ya, evet. İlk Fransız yüzücü olduğunu uydurmuş.
Ee, onun için cevap Ceyhan olacak.
Hı hı. Evet. Cevap Ceyhan. Bunu da geçiyoruz.
Bu metinde yazan ama haksızlık bu demesine sebep olan durum aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyatta ve sanatta unutulmaz dönemler vardır. Tüm iyi şair ve yazarlar, yetenekli ressam ve heykeltıraşlar ortaya çıkmak için o dönemleri beklemiştir. Sanki böyle dönemlerde olağanüstü ikramların bulunduğu sofrada ne yiyeceğini şaşırmış bir misafir duygusuyla ama haksızlık bu diye düşünürsünüz. Ee, A şıkkına bakarsak iyi seçeneklerin çokluğu karşısında kararsızlık yaşanmıştır. Bu olabilir çünkü çok fazla e, işte yetenekli ressam, heykeltıraş, şair, yazar bir sürü şey o dönemde aynı dönemde ortaya çıkıyor ve insanlar hangisine daha yöneleceğini şaşırıyor yani.
Evet. Bulunduğu sofrada ne yiyeceğini şaşırmış misafir duygusu.
Ne yiyeceğini şaşırmış misafir duygusu diyor yani.
Evet.
Onun için A olabilir.
Tamam. A olabilir.
Nitelikli sanatçıların kendi çağına denk gelmemesi bu, bu değil.
Tam tersi herhalde.
Eser çeşitliliğinin kalitenin düşmesine yol açması. Bununla alakalı bir şey de söylemiyor.
Evet.
Ee, bazı dönemlerin başarılı sanatçılardan yoksun olması. Böyle bir şey de söylemiyor.
Evet. Cevap Adana olacak.
Cevap Adana.
Geçiyoruz. Evet. Şurayı okuyalım önce.
Ee, evet. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren iş dünyasında kullanılmaya başlanan el yazısı biliminden grafoloji, başta personel seçimi olmak üzere birçok alandan yararlanma, yararlanılmaktadır. El yazısı bilimi sayesinde herhangi bir kişinin kişilik özellikleri hakkında bilgi sahibi olunabilmektedir.
Hı hı.
Özel bir şirketin sahibi olan Hilal Hanım el yazısı bilmeye, bilme, bilimiyle ilgili şunları bilmektedir. Bastırarak yazan insanlar kuralcı ve titizdir. Silik bir şekilde yazanlar ise özgüveni düşüktür. Harfler sağa doğru yatıklaştıkça davranışlarda duygusallık, sola doğru yatıklaştıkça mantık ağır basar.
Evet. Hı hı.
Kelimelerin arasının açık olması insanların uzaktan uzak durma eğilimini, yakın olması ise insanlarla iç içe olma isteğini gösterir.
Evet.
Hilal Hanım'ın insanlara kaynaşmayı seven, akılcı davranan, disiplinli birini işe almak istemektedir. Bunun için bu başvuran adaylara aynı niteliklere sahip bir kurşun kalem ve çizgisiz kağıt vererek onlardan belli bir metin yazmalarını istemiştir. Bu açıklamaya göre Hilal Hanım'ın aşağıda el yazısı örnekleri verilen kişilerden hangisini işe almalıdır?
Hilal Hanım nasıl birisini istiyor? Kaynaşmayı seven, sosyal birisini istiyor. Akılcı davranan, disiplinli. Bu üç tane şartı sağlamak istiyor.
Şimdi e, şöyle yapalım.
Peki. Heh.
Kaynaşmayı seven diyor. Yani o zaman üçüncü maddede e, kelimelerin açık ve yakın olmasıyla alakalı. E, kelimelerin yakın olması lazım.
Hı hı. Evet, kelimeler yakın olması lazım. Evet. Sonra başka?
Yakın.
Başka?
Akılcı davranan birisi, yani mantığını kullanan birisi olması lazım. Duygusallık olmayacak. Sola doğru olacak.
O zaman sola doğru yatık olacak.
Sol.
Tamam.
E, disiplinli birisi olması lazım. Kuralcı ve titiz, yani bastırarak yazması gerekiyor.
Evet, bastırarak kalın bir şekilde yazması lazım. Evet. Ne olacak şimdi bak, sola yatık olacak. Sola yatık. Kelimeler birbirine yakın ve bastırarak yazılacak. Şimdi bakalım. Ee, burada biraz sönük yazılmış değil mi? Bir de sağ tarafa yatık değil mi?
Evet. Onun için A şıkkı gitti. Bu da sağa yatık.
A gitti. Evet, bastırarak yazmış. Kelimelerin arasında hani boşluk çok fazla yok. Ee, her şeye uyuyor ama sağa yatık gibi.
Bu silik, bastırarak yazması gerekiyor.
Evet, bu silik zaten.
Ki zaten kelimelerin arası da açık.
Açık aynen.
Onun için cevap Denizli.
Evet, cevap Denizli. Sola yatık. Kelimeler arası boşluk az ve bastırarak yazmış. Demek ki istediği eleman D seçeneğinde var. Bu tam L G S sınavına yönelik bir soru. Yani güzel bir soru. Basit bir soru ama e, tam L G S'lik güzel bir soru yani.
Evet.
Bu konuşmada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse Ümit Bey'in dile getirdiği durumun çevresi üzerine olumsuz etkisi vurgulanmış olur.
Evet, çevresi üzerindeki olumsuz etkileri.
Öğretmen,
Etkisi. Evet.
öğretmen, kitap okuyor musunuz Ümit Bey? Ümit Bey, okumuyorum. Bunun eksikliğini de hissetmiyorum.
Hı.
Öğretmen, eee, şimdi sizin adınıza çok üzüldüm derse çevresiyle alakalı bir şey olmaz.
Çevresi üzerindeki etkisi olmaz. Hı hı.
Ama biz hissediyoruz derse bizden kaseti çevresi olduğu için olur.
Evet, olur. Tamam.
İnsanlar bu durumu nasıl karşılıyor derse bu da çevresiyle alakalı bir şey olduğunu sanıyorum. Yani çevresini etkileyecek bir, olumsuz etkileyecek bir şey değil yani.
Olum, tabii olumsuz değil. Ne, ne olduğunu soruyor. Yani durumun ne olduğunu soruyor. İleride pişman olabilirsin.
İleride pişman olabilirsiniz. O da kendiyle alakalı.
Bu, bu kendisiyle alakalı olduğu için cevap Bursa olacak.
Cevap Bursa.
Evet. Geçiyoruz. Şöyle.
Beyin üzerine yapılan bazı araştırmalar Beyin üzerine yapılan bazı araştırmalar beynin sağ ve sol yarımkürelerin farklı fonksiyonlara sahip olduğunu göstermiştir.
Bir dakika. Heh, evet. Hı hı.
Uzmanlar bu yarımkürelerden baskın olan tarafa göre kişinin yeteneklerinin farklı olacağını ve bu yarımküreler küreler geliştirmek için farklı egzersiz uygulama yapabileceğini belirtiyor. Bu araştırmalara göre beynin sol yarımküresi baskın olan kişilerin genel özellikleri şunlardır. Matematiksel işlemlerde başarılı, dili iyi kullanır, net sonuçlarla ilgilenir, sebep-sonuç ilişkisini iyi kurar ve analitik düşünme becerisine sahiptir. Bilimsel konularda başarılıdır, mantıksaldır, yararcıdır.
Evet, bu aynen.
Beynin sağ
Beynin sağ küresini kullananlar.
e, beynin sağ yarımküresi baskın olan kişilerin genel özellikleri şunlardır. Sanatsal konularda yeteneklidir. Gerçeküstü hayaller kurar, mecaz anlamlarla ilgilenir. İnsanı insan yapan özellikleri empati, şefkat ağır basar, yeni şeyler üretir, boyutları iyi algılar,
Hı hı.
duygusaldır, niyete bakar, iyi niyet arar.
Evet.
Bu metinden hareketle beynin sol yarımküresi geliştirmek isteyen birinden egzersizlerden özellikle hangilerini tercih etmesi beklenir?
Bu metinden. Evet, bak sol taraf. Sol taraf akılcı olan, yararcı olan, mantıksal olan, bilimsel düşünen, yani daha çok sayısal özelliklerini geliştiren. Evet.
Şimdi üç olamaz.
üç olamaz. Bu daha çok sağ tarafıyla alakalı. Evet. Ne olabilir?
Sa- e, bulmaca çözmek olabilir. Yani zaten e,
Matematiksel bir işlem olabilir. Dili kullanmak var. Evet.
e, satranç oynamak çünkü da olabilir. Çünkü mantık mantığa dayanıyor yani.
Evet, aynen öyle. O zaman evet, Ceyhan olacak.
Onun için cevap Ceyhan.
Geçelim.
Grafiğe bakalım önce. Grafiği bir anlayalım.
Yandaki grafikte bir ülkenin iki bin on beş yılındaki buğday ürünleri ihracat miktarı gösterilmiştir. Bu ülkenin iki bin on altıdaki buğday ürünleri ihracat miktarı ile ilgili şu sonuçlara ulaşılmıştır.
Hı hı.
En az ihraç edilen ürün makarnadır. Un ihracatında e, iki bin on beşte iki bin on beşe göre azalma gözlemlenmiştir. E, iki bin on beşte en çok ihraç edilen ürün iki bin on altıda ilk sıraya yükselmiştir. iki bin on beşte en az ihraç edilen ürün iki bin on altıda en çok ihraç edilen ürün, üçüncü ürün olmuştur. Buna göre söz edilen ülkenin iki bin on altı yılı buğday ürünleri ihracatını gösteren grafik aşağıdakilerin hangisi olabilir?
Şimdi e, iki bin on altıdaki buğday ürünleri ihracatı, ihracat miktarı ile ilgili şu sonuçlara ulaşılmış. E, en az ihraç edilen makarna.
En az üretilen makarna.
Makarna olacak. O zaman en az makarna olacak değil mi? Bakalım makarna burada en az mı? Hangilerinde en az?
Bunda e- en az, bunda da en az.
Evet, Bursa'da en az. Sonra Denizli'de en az. Bir de Ceyhan'da en az. Adana gitti. Evet, un ihracatı iki bin on beşe göre azalma göstermiştir. iki bin on beşte un ne kadar satılmış? altı, beş ile altı arasında.
altı ile beş
Yani beşe falan düşse yeter. Una bakalım. Evet, bu azalmış.
azalmış, azalmış.
B azalmış. C artmış sanki. Evet.
C gitti, A da gitti.
C gitti. A, A zaten gitmişti. Evet, B ile D arasındayız. Şimdi şu şeye bakalım. iki bin on beşte en çok ihraç edilen ikinci ürün iki bin on altıda ilk sıraya yükselmiştir. Bakalım ikinci ürün hangisi?
Bulgur.
Bulgur. Bulgur ilk sırada olacak.
En fazla üretilen bulgur oldu.
Evet, bu ikisinde de bulgur en fazla. B ve D'de. O yüzden bir şey götüremiyorum.
iki bin on beşte en az ihraç edilen ürün, iki bin on altıda en çok ihraç edilen üçüncü ürün olmuştur. En az ihraç edilen ürün bir.
Evet, burada irmik. Burada üçüncü sırada olacak. Bakalım. İrmik burada ikinci sırada. Bursa gitti. İrmik burada ise üçüncü sırada. O zaman cevap Denizli oluyor. Evet, geçelim.
Bazı Nasrettin Hoca, fık- Hoca fıkralarında insanları bireysel özellikleri göz önünde bulundurarak davranmak istediği vur- davranmak bulundurarak davranmak gerektiği vurgulanır. Aşağıdaki fıkralardan hangisi bu cümlede söz edilen duruma örnek olabilir?
Evet, şimdi ne diyor bize?
Yani e, Nasrettin Hoca'nın fıkrası olacak. E, bir insanın bireysel özellikleriyle alakalı.
Tamam. Ya her insan farklıdır.
Yani ona göre davranmak gerektiğini.
Ona göre tabii. Aynen. Hı hı. Buna göre fıkra olması lazım. Evet.
Adamın birine babasından büyük bir miras kalır. Kısa zamanda bu mirası tüketen adam hocaya gelerek elimde avucumda hiçbir şey kalmadı hocam bana bir çare diye yalvarır.
Hı hı.
Hoca gayet sakin bir şekilde merak etme yakında bu dertten kurtulursun der. Ama sevinçle adam sevinçle yoksa tekrar zengin mi olacağım deyince hayır parasızlığa alışacaksın karşılığını verir. Bunu da karakter
Burada genel bir, yani insanların genel bir tutum var. Tamam mı? Yani insanlar zamanla alışıyor.
aynen karakteristik bir özellik yok.
Yani bu o kişiye has bir şey değil. Evet, B'ye bakalım.
Hocanın cimri komşusu bir gün göle düşer. Arkadaşları ona yardım etmek için elini ver de seni çıkaralım derler. Fakat cimrilik ruhuna öyle işlemiştir ki boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına rağmen elini vermek istemez. Komşunu çok iyi tanıyan hoca al elimi de seni çıkarayım deyince adam hocanın elini tutar ve boğulmaktan kurtulur. İşte bu öyle bir
Evet, bu o adama has bir şekil. Değil mi? Yani evet.
cimrilikle alakalı.
O yüzden ona göre bir cümle kuruyor. Yani ver demiyor, al diyor. O yüzden e, adam da elini tutuyor. Evet, C'ye bakalım.
Nasrettin Hoca bir gün yoğurt mayalamak için göl kenarına gitmiş.
Bu hikayeyi biliyoruz herhalde.
Göle kaşık kaşık aynen yani ya tutarsa.
Hı. Ya tutarsa diyor. Yani evet.
Bu da alakalı bir şey değil.
Geçtik. O kişiye has bir şey değil yani.
Hoca aynen. Hoca bir gün bir saniye şey sileyim. Hoca bir gün pazarda papağanın çok pahalı satıldığını görünce gidip evden hindisini getirmiş ve yüksek bir fiyata satmaya çalışmış. Yandakiler gülerek hocam bu hindi bu kadar para eder mi diye sormuşlar. Hoca papağana da çok yüksek bir fiyat istediğini söyleyince o papağan konuşur ondan pahalıdır demişler. Hoca o konuşursa bu da düşünür cevabını vermiş. Bununla da alakalı öyle bir şey yok.
Bunda da yani o kişiye has bir cevap değil. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Evet, dokuzuncu soru.
Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Çiçekler soldu cümlesinde soldu sözcüğü çekimli fiildir ve cümlenin yüklemidir. Soğulan çiçekleri vazodan aldı cümlesinde ise soğan sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte sıfat görevinde olduğu için sıfat fiildir. Çocuk yıkanacak kıyafet, kıyafetlerini çamaşır makinesine koymuştu. Ee, acak ecek var burada.
Şimdi biz e, sıfat fiili nasıl anlıyorduk sıfat fiil olduğunu? Gerçi burada anlaşmış, anlatmış ama sıfat fiil olması için gerekli eklerimiz nelerdi?
An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş.
Evet, burada bir acak var. Yıkanacak kıyafetler.
Evet.
Tabii sadece bu yetmez. Yani e, bunun fiilimsi mi? Fiilimsi olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Yıkanamayacak.
Yıkana, yıkanacak, yıkanamayacak.
Yani o şey fiilimsi sıfat görevinde mi? Yıkanacak kıyafet. Nasıl kıyafet? Yıkanacak kıyafet. Yine sıfat görevinde. Aynı zamanda ecek acak eki almış. Demek ki sıfat fiil. Peki.
Yağmur dinince e, rengarenk bir kök, gökkuşağı belirdi gökyüzünde. Bu da yok. Din ince zarf değil.
Evet. Dinince ne zaman?
Yağmur dinince zarf fiil. Evet.
Büyük sürpriz bozmamak için arkadaşına mecburen yalan söyledi.
Evet, sürprizi bozmamak için.
İsim fiil.
Evet, bu da isim fiil. Mekmak eki.
Zorlansalar da karşı kıyıya yüzerek geçmişler.
Nasıl geçecek? Yüzerek geçerek.
Yüzerek zarf,
Fiilimsi mi? Fiilimsi yüzmeyerek. Yüzerek. Evet.
zarf fiil.
E, zarf görevinde kullanıldığı için de zarf fiil oluyor.
Zarf cevap Adana.
Evet, cevabımız burada Adana. Sıfat fiili sorduğu için Adana. Evet, bir WhatsApp mı bu? Evet, bakalım bir ne diyor bu diyalogta?
Ee, hangisinde şey vardır? Yok, bu yazışmada numaralandırılmış bölümlerin hangisi bir yazım yanlışı vardır?
Evet, yazım yanlışı var mı yok mu ona bakacağız.
Ahmet Bey merhaba, size bir şey sorabilir miyim? Merhaba, tabii ki sorabilirsiniz. Buyurun. Bunlarda bir şey yok. Yarınki toplantıya herkes gelecek mi? Herkes Z ile yazılmaz, S ile yazılır.
Evet, burada hata var.
Ee, sanırım birkaç kişi gelmeyecek. Bu doğru. Üç, cevap üç olacak.
Evet, yazım yanlışı vardır dediği için üç olacak. Evet, bu şekilde teşekkür ediyoruz Eylül'cüm. Diline sağlık. Hmm.
Önemli değil.